Lan Hüsmen, ne yemek yapacaksın oğlum bize? He? Karnım çok acıktı. Ne yemek yapacaksın? De bakayım bir ya. Sana inanılmaz bir yemek yapacağım dede. Hiç merak etme sen. Geyik budu yapacağım, geyik budu. İyi mi? Geyik budu nasıl? İyi mi? Lan oğlum dalga mı geçiyorsun sen benimle? Ne geyik budu lan? He? Dalga mı geçiyorsun? Yok, deniz geçiyorum. Ne dalgası dede ya? Nereden bulacağım ben geyik budunu ya? Herhalde şaka yapıyorum, Allah Allah. Geyik budu olur mu dede? Gaz dolması yapıyorum sana, gaz dolması. Hey be, en sonunda kaz dolması yiyeceğiz he. Çok severim kaz dolmasını. Çok uzun zamandan beri yemiyordum be Hüsmen. İyi hadi bakalım. Kazın cinsine bakalım he. Kazın cinsine. Çorum gazı dede bu, Çorum gazı. Yani Çorum'un gazı çok meşhurdur biliyorsun değil mi dede? Hı? Oradan getirdim, Çorum'dan getirdim ben Çorum gazını. Lan oğlum sen benimle dalga mı geçiyorsun? Çorum gazı ne lan? Çorum'da gaz mı yetişir? Leblebi vardır orada. Söyle lan ne yiyeceğiz? He, acıktım. Söyle hadi. Ne yiyoruz? Yemek yiyoruz dede. Ne yiyeceğiz? Yemek yiyoruz. Sadece yemek yiyoruz. Başka ne yiyeceğiz dede? Lan oğlum tamam ben gidiyorum ya. Dışarıda yiyeceğim. Senin bir şey yapacağın yok. Tip. Ya dede ben de geleyim seninle. Dışarıda yiyelim. Neden? Hı? Neden? Hadi beraber yek dede ya. Hadi beraber yek. Ben de geliyorum hadi. Ismarlan değil mi? Hadi dede gidelim. Hadi gidelim.